Evet arkadaşlar merhaba bugün yeni yıla girin 6 5 4 3 2 1 Ay!
E, mutlu seneler öp babaya öp babaya.
Allahu Ekber.
Allah ekber ne?
Allah. Allah.
Allah ekber. Allah ekber ne ya?
Allah. Allahu Ekber Allahu Ekber.
Ne yapayım baba öpücük?
Babam Sana yok abi.
Hadi haydi. Hadi camdan bakın camdan.
Allahümme salli.
Camdan bak abi nerede baba yok hadi.
fişek. Havai fişek. Nerede? A-
Ay gel buraya Saadet.
Arkadaşlar bir dakika. Baba yok.
Yok ne yapalım?
E, ama ses geliyor.
Geliyor mu?
Arkadan.
E, görmüyor musun?
Arkadan geliyor.
Nerede gel.
Telefonlara bakın telefonlara. Telefon. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
Ee, hadi tamam. Hadi iyi geceler.
Hadi hayırlı olsun. Telefon telefon telefon.
Şimdi 2022 var işte be. Ahmet mesela kapıyı kapalı.
Tamam baba göster telefonu.
Ne ya?
Kapağı göster.
Neyi gösteriyor?
Saati 00. 001 1 Ocak Cum- Cumartesi arkadaşlar. Ve 2022'ye de girmedik demek.
Kapa hadi kapa. Kapa.
Görüşürük. Allah'a emanet olun. Allahu Ekber.
Ee, şimdi 2020